Erdoğan dönemi kapanıyor mu? Kesinlikle. Yani Erdoğan dönemi diye de böyle artık buna Erdoğan dönemi diye bilemiyorum. Diye bile demekte zorlanıyorum. Çünkü eğer bütün o demokratikleşme hamlelerinin yapıldığı 2004-2016 arası Erdoğan dönemi ise bugünkü dönem Erdoğan dönemi değil. Yok o zaman da o zaman bir ekip dönemiydi aslında. Bir Erdoğan dönemi değildi. Bir şey değişimi yaşanıyor. Bu dönem, bu otoriter dönem kapanacak. Mesela Erdoğan dönemi dersek sanki Erdoğan değildi, de, Akdoğan gelse veya e, başka bir do, e, birisi gelse çözüm olacak gibi. Ben öyle düşünmüyorum. Mesela Erdoğan'ın gitmesi değil. Mesela yerine gelecek demokrat bir zihnin Türkiye'nin anayasasını, siyasetini, ekonomisini yeniden inşa etmesi. Onun için bu tür terminolojiler Erdoğan dönemi kapanacak dediğiniz anda geçmişteki hizmetleri dolayısıyla sayın Erdoğan'a muhabbet besleyenleri de. Onun arkasında hizalamış oluyorsunuz. Doğru bir şey değil bu. Kapanacak olan Türkiye'deki darbe vesayet ve o darbe vesayetlere karşı da 15 Temmuz'da hep beraber direndik ama şimdi otoriter dönem kapanacak. Yeni demokrat bir dönem başlayacak.